Ulan ben paraya sıkışsam sen bana verir miydin?
Benim param yok ki İsmail. Ama olsa verirdim. Belki verirdim yani. Sen param yok ama olsa da vermezdim diyorsun. Aylardır koynumda yılan beslemişim.
Ulan ne beslemesi? Aylardır sizi besleyen benim.
Tamam o zaman aylardır bir yılanın koynunda beslenmişim. Düşenin dostu olmazmış. Eskiden hiç böyle değildin İsmail. Bir parasız kaldım hemen yüz çevirdin.
Bırak bunları Memnun. Ben seni bildim bileli parasızsındır.
Sen bana yardım etmiyor musun?
Etmiyorum.
İyi o zaman. Ben de farklı yöntemlerle para bulurum.
Ay nasıl bulursan bul beni ilgilendirmez.
Birader beş yüz bin lira ver, ben senin yerine tıraş olayım.
Ne yapıyorsun ulan sen?
Adamın hayatını kurtarmaya çalışıyorum. Bak abiciğim sen kalk o koltuğa ben oturayım. Benim hayatım tehlikeye girsin. Çoluğun çocuğun babasız kalmasın. Bu adam bayram trafiğinden daha tehlikelidir. Bak şimdiden yüzün gözün çizik içinde kalmış.
Hadi lan git buradan yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Duydum abiciğim. Elinden her an bir kaza çıkabilirmiş. Her an kesebilir seni.
Ulan ben onu seni keseceğim şimdi hadi. Hadi.
İsmail kalbim kırıyorsun bak. Küserim sana.
Aa, nerede o günler? Küssen de evinden ayrılsan hadi. Hadi koş. Ee, ha. Ee, niye kalktınız siz?
Şey benim bir işim vardı, şimdi hatırladım. Ee, buyurun paranız.
E, ama daha öbür tarafı almadım ki.
Olsun canım, böyle daha iyi oldu. Öbür tarafı başka zaman hallederiz.
Ulan Memnun ne uğursuz adamsın be.
Yorulmuşsundur Burcu, sana yardım edeyim mi?
Sağ ol Sedef. Yorgun değil, ben yaparım. Senin işin yok mu?
Müdür Musti bana hala bir iş vermedi. Bütün gün ortalıkta dolaşıyorum.
Onun da istediği bu herhalde. <laughs>
Sana yardım etmemi ister misin Burcu?
Sağ ol eleman, çok iyi olur. Ben de yorulmuştum zaten. Ee, senin işin yok muydu Sedef?
Ver.
Haklısın. Ben hemen işimin başına gideyim. Sonra görüşürüz.
Senin kendi işin yok mu eleman? Niye bana yardım ediyorsun? Müdür görürse kızmasın.
He, kızmaz. Kahve molası aldım.
Molanda bana yardım mı ediyorsun? Ne kadar iyisin. Ama dinlensen daha iyi olmaz mı?
Ben senin yanındayken dinlenmiş hissediyorum kendimi Burcu.
Benim yanımda olmaktan korkmuyor musun artık?
Yo, niye korkayım ki?
Ya abimle adamları gelip ikimizi beraber görürlerse?
Görsünler, onlardan korkmuyorum artık.
İyi o zaman. Çünkü az sonra abim buraya gelecek.
Ne? Buraya mı gelecek?
<laughs> Şaka yaptım, korkma. Hem zaten abim bugünlerde bir garip. Benimle hiç uğraşmıyor. Babamla da hep kavga ederdi eskiden. Artık eline bir bardak su alıp bütün gün o suyu seyrediyor.
Ee, şey Burcu, bu akşam çıkışta hemen eve gitmesek, beraber biraz dolaşsak, parka falan giderdik ha?
Çok isterdim eleman ama eve geç gittiğimde babam çok kızıyor. Çıkışta hemen eve gideceğim.
Keşke bir gün işten izin alabilsek de beraber dolaşabilsek. İstersen ben müdürle bir konuşayım.
Çok iyi olurdu ama müdür asla izin vermez. Hatta izin istediğin için sinirlenebilir bile.
Hmm.
Good morning everybody.
Good morning sir.
Konuşma yapacağım. Herkes buraya gelsin. Everybody come here.
Aa, çok mutlu görünüyor. Belki şimdi izin isteyebilirim he?
Bence boş yere kendini yorma. Çok kızabilir.
Ya.
Çocuklar, yarın izinlisiniz. No work yani.
Ah.
Yarın burada boya ve tamirat yapılacak. Bir gün kapalıyız.
Hey!
Ama yarın sabah hepiniz gene buraya geleceksiniz.
Niye efendim? İzinliysek niye geliyoruz bir daha buraya?
Ee, ben çalışanlarımdan ayrı kalamıyorum da onun için. Yarın hep beraber adaya bir gezinti düzenleyeceğiz. Amerika'da okurken öğrenmiştim. Şirketler toplu pikniklere çıkarlar. Böylece çalışanlar birbirlerini daha yakından tanımış olurlar. Ee, değil mi Miss Sedef? Siz de Amerika'da kaldınız bilirsiniz.
Tabii, bilmez miyim hiç?
Sizlerin bir şey hazırlamasına gerek yok. Yarın bütün yiyecekler benden. Okey?
Yes sir.
Aa eleman sen. Yarın için yüz tane hamburger hazırlayacaksın.
Yahu devlet niye benden vergi alıyor? Başkalarından alsa ya.
Yahu devlet niye benden vergi alıyor? Başkalarından alsa ya.
Demek bu herkesin derdi. Eh mecburen ödeyeceğiz ama nasıl? Ha, en iyisi çocuklardan para istemek.
Sağ ol abi.
Aferin. Ver bakalım şimdi o parayı.
Hadi oradan be.
Ver diyorum lan.
Bana bak moruk. Git buradan yoksa şimdi hırsız var diye bir bağırırım. Uf, herkes buraya toplanır, tamam mı?
Yazıklar olsun. İnsan babasıyla böyle konuşur mu?
Sen benim babam değilsin.
Al işte. Besle kargayı oysun gözünü.
Benim babam İsa. Evlere tüp gaz satan adam.
Şşt, şşt, şşt. Bu yanında sahi sanacak.
Sahi tabii. Ben senin çocuğun falan değilim. Senin çocukların şu ilerideki ışıkta.
Sen benim çocuğum değil misin sahiden?
Hayır.
Eh, insanın otuz altı tane çocuğu olunca tanıyamıyor ki.
Ulan salak ne tükürüyorsun?
Cam kapalı sandım abi.
Salak hadi defol şuradan.
Hüh.
Oğlum insan iş aletini yere atar mı?
Atarım atarım, sana ne? Yine ne istiyorsun?
Bugün dükkanın K D V'lerini yatıracağım. Bana para verin.
Para yok.
Yok mu? Peki ne yaptınız kazandığınız paraları? Babasının çocukları ne olacak? Bunlar kesin benim çocuklarım.
Benim döviz tevdiat hesabından bir virmanla repo hesabından iki tane teminat mektubu verilecek.
Anladım. Önce bir güler yüz gösteriyorsun. Ee, güler yüz faslı bittiyse benim şu işe bakalım artık.
Bakıyorum.
Ey Allah'ım ya. Nereden çıkardılar şu müşteriye güler yüz formalitesini ya? Boşa vakit geçiyor. Evladım ne yapmayı düşünüyorsun?
O kızı bulacağım. Ve evlenme teklif edeceğim.
Bunun işi uzun. Ben gideyim.
Ha, işte buldum. Benim biraz işim var. Yerime bakar mısın? Çabuk dönerim.
Tamam, bakarım.
Prensesimin yerini buldum işte. Yaşasın.
Ne vardı sanki kadın berberi olacak anlamıyorum ki. Ağdasıyla tırnaklarıyla uğraş dur. Halbuki erkek berberinde hiç öyle şeyler yok yani. Valla bazen dükkanı erkek berberine çevirsem mi diye düşünüyorum.
İyi günler, hayırlı işler efendim.
Kız Kafiye, ben çok yüksek sesle mi konuştum demin?
Kalbin temizmiş Tayfun abi. Allah gönlüne göre veriyor valla.
Yani burası berber oluyor değil mi? Yanlış gelmedim inşallah.
Berber değil, kuaför oluyor canım. Bayan kuaförü.
İyi, o zaman doğru gelmişim demek ki.
Hayrola? Memlekette erkek berberleri grev falan mı yapıyor?
Yok canım, o öyle değil. Yani şey, e, benimki perma. Perma yaptıracaktım da, yani erkek berberler yapmıyor ya.
Ha, tamam şimdi oldu. Geç otur bakalım. Gel.
Çok güzel oldu, tam istediğim gibi.
Sizi böyle gören bütün genç kızlar bayılacaklar. Çok hoş oldunuz.
Bütün genç kızlar umurumda bile değil.
Ayol, nasıl yani? Başka türlü şeylerle mi ilgileniyorsunuz yoksa?
Benim gözüm sadece bir kızı görüyor. Ah, onu öyle bir seviyorum ki. Sanki dünyada bir tek o var. Başka kimse yok. Şimdi gidiyorum. Gidişim sessiz olacak ama dönüşüm muhteşem olacak. <laughs>
Zeki, Metin neredesiniz lan?
Bana bak, sakın ağzından yanlış bir şey kaçırma. Sabriye Usta her seferinde maça gideceğimizi anlayıp bizi maça göndermedi.